Yine yeşillendi fındık dalları, yine yeşillendi fındık dalları, yine yeşillendi fındık dalları, ah yine yeşillendi fındık dalları. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde düdüklü tencerede tavuk tandır nasıl yapılır onun tarifiyle karşınızdayım. Hemen hazırlıklara başlayalım. 2 kilo tavuk bagetim var. Bagetleri bir tepsiye boşalttım. Sosu için üzerine bir tane iri boy rendelenmiş soğanım var. Soğanımı boşaltıyoruz. 3 diş sarımsak bütün olarak ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı dolu karabiber. 1 çay kaşığı full dolu sivri kekik. 2 çay kaşığı dolusu tatlı paça, acı paça da kullanabilirsiniz. Tane karabiber 5-6 tane şöyle. Ve çok fazla olmamak kaydıyla yarım çay kaşığından biraz fazla kimyon. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Herkes tuz oranını kendine göre ayarlayabilir. Ve bir miktarda 2 yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve tavuklarımızı güzelce bir harmanlıyoruz. Bütün sos tavuğun her tarafına ulaşsın.
Abi yapıyor.
Oğlum bak sosluyor tavukları.
Baba ben ne yaptığını
Büyüyünce sen de yaparsın baba. Nasıl, güzel oldu mu?
oldu.
Hadi sen de yap. Ama ellerini yıkadın mı? Yıkamadın. Yıkasaydın olurdu baba. Biraz daha büyü. Boyun bu kadar olsun, tamam mı? O zaman sen yap, tamam mı oğlum? Tamam mı? Evet. Tavuklarımızı güzelce sosladık. Artık düdüklüye sıralayabiliriz. Sosladığımız tavukları düdüklü tenceremize güzelce bir yerleştiriyoruz. Tüm o kalan sosu ile birlikte. Tavuğu bu şekil yavaşça zaten kısık ateşte pişecek olduğu için tavuklarımız kendi suyunu yavaş yavaş salacağından dolayı düdüklü patlayacak diye korkmayın. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Şu kalan sosu da üzerine ilave ediyoruz. Ve düdüklümüzün kapağını güzelce bir kapatıyoruz.
Bakayım baba.
Baktın mı oğlum? Hiçbir şekilde su ilavesi yapmıyoruz.
Bakamıyorum. Baktım baba.
Düdüklümüzün kapağını güzelce kapattık. Çubuğunu havaya kaldırdık ve ocağımızı ateşledik. Kısık ateşte yavaş yavaş tavuklarımızın kaynamasını bekliyoruz. Düdüklümüz kaynamaya başladığında şu düdüğü aşağıya indirip aşağı yukarı kaynamaya başladıktan sonra yarım saat bir ocakta tutuyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Tavuklarımız tam yarım saat düdüklümüzde pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Düdüklüyü 5 dakika dinlenmesi için bırakıyoruz. Düdüklümüzün kapağını açtık ve tavuklarımızı gayet güzel pişmiş. Daha biraz da fırında kızaracak olduğu için. Bakın suyunu da salmış. Tavukları kevgir yardımıyla tepsiye sıralıyoruz. Bir miktarda bir 20 dakika kadar da fırında kızartacağız. Pişirmiş olduğumuz tavukları 200 derecede daha önceden ısıtmış olduğumuz fırına orta gözüne atıyoruz. Fanı açık bir şekilde bir en aşağı bir 20 dakika kızaracak şekilde fırınımızda tutuyoruz. Tavuklarım gayet güzel kızardı. Artık fırınımı kapatabilirim. Tam 20 dakika durdu. Evet. Gördüğünüz gibi düdüklüde tandır nasıl olurmuş. Kendi öz suyuyla hiç su katmadan harika bir lezzet ortaya çıktı. Hemen birazcık soğuması için bir tanesini tabağıma alayım. Ve şunu beğendim. Bu da yakışıklıya benziyor. Benim kadar değil ama yapacak bir şey yok. Evet. Yanına artık garnitür olarak siz ne ayarlarsanız ayarlayabilirsiniz. Ezmer ayarlayabilirsiniz. Değişik salatalar ayarlayabilirsiniz. İzninizle bir kalite kontrol yapayım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde dağılmış. Et kemiğinden ayrılıyor. Mis gibi nar gibi kızarmış. Şöyle bir çatal alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dumanın üstünde. Bu da ağlamasın. Yıkılıyor. Evet değerli izleyiciler, tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin. Nice lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Boş ver, böyle yiyeceğim bunu.